Olmayanları. Evet. Hadi bakalım. Baskı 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 ayağına. Hayır, hemen gir, hemen gir. Hemen gir. Hemen gir. Aferin. Aferin sana. Emin. Açıl açıl açıl. Semih en coşkulu, diyor ki kesin ben gol atacağım ama sevinmem için beni özgür bırakın diyor. Sevinmem lazım diyor. Aynen. Artık nereye yıkar bilmiyorum yani. <laughs> Evet.
Semih'e her attığı gole bir Galatasaray forması hediye ederimiz.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Tabii. Fenerbahçeli kendisi daha mutlu olur.
Bugün e, Engelliler Haftası münasebetiyle e, o kardeşlerimizle bir gün e, kahvaltı yaparken onlara Amasyaspor'la birlikte bir e, futbol maçı sözü vermiştik. Amasyaspor Kulübümüzün başkanı, futbolcuları, e, hocasıyla birlikte e, bir araya gelerek onları e, bugün mutlu etmeye çalıştık doğrusu. Çok da güzel oldu, çok keyifli oldu. E, görüyorsunuz çok hepsi mutlular. Onların yüzlerinin gülmesi bizim için çok kıymetli, çok değerli. Amasya, Amasya bu şehir bunu hak ediyor. E, bütün vatandaşlarıyla huzur ve güven içerisinde e, o kardeşlerimizin de mutlu olması bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Buraya katkı sağlayan bütün kardeşlerimize, ailelerine, Amasyaspor'umuza çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Tüm protokolünle beraber özel kardeşlerimize beraber güzel bir maç yaptık. Güzel bir etkinlik oldu. Yağmur da bereketiyle geldi. Şehir için önemli, özel kardeşlerimiz için de önemliydi.
Evet.
Hepimiz mutlu olduk. Hocamıza da takımımıza da çok teşekkür ediyoruz. Maçın yıldızı tabii ki Semih'ti. Hocam da Semih'i Amasyaspor'a transfer edeceğini söyledi. Herhalde sözleşmeyi de imzaladılar. Silivri'de
O hep inşallah düşüneceğiz. Başkanım, başkanımı
kadroda yer alacak herhalde. Hazır olursa biraz kilo problemi var Semih'in. Hallederse kadroyu alacak herhalde hocam.
hallederiz. Başkanım referans oldu. Büyük ihtimal imzalayacağız gibi görünüyor. Hayırlısı olsun bakalım.
A- Amasyaspor'a hayırlı olsun o zaman.
Hayırlısı olsun.